Merhaba arkadaşlar. Yarıda kalan botumuzun püskül ve bilek bölümünü anlatacağım size. Aslında ben o önceki videoda bilek kısmını ve püskül yaptığım yeri göstermiştim ama o videonun devamı kesilmiş ve silinmiş. Bunun hakkında hiçbir fikrim yok, neden böyle olduğunun hakkında. Ama ben size bunun devamını göstereceğim. En azından örgünüz yarıda kalmasın. İki video olmuş olacak ama yapacak bir şey yok. Sizi zor durumda bırakmayalım. Ben şimdi anlatacağım burayı, bilek kısmını. Video kısa bir video olacak. O yüzden kesmiyorum. Direkt anlatıp püskül detayını gösterip videoyu sonlandıracağım. O yarıda kalan video yine burada kalmıştı. Toplama işleminden sonra bir sıra daha örmüştük. İkili trabzan. Şimdi yine aynı şekilde hiçbir kesme yapmadan bir sıra daha bu şekilde trabzan yapıyoruz. Bilek kısmının uzunluğu size kalmış. Ben genelde bu panduflarımda 6-7 sıra örüyorum. Yani standart 6-7 sıra yapıyorum. Yeterli oluyor. Daha fazla yaptığınız zaman haliyle ipiniz fazla gitmiş oluyor. Ben 6-7 sıra yapmanızı öneririm. Bu şekilde hiçbir yerde eksiltme yapmadan ne kadar öreceksek, yani kaç sıra yapacaksak bilek kısmını o şekilde örüyoruz. Buraları hızlı geçiyorum. Zaten aynı hep. Panduflarınızın burun kısmı bükülme yapabilir. Bunu bana çok soruyorsunuz yorumlarınızda. Hiç sorun değil. Zaten ayağınıza giydiğinizde o normal panduf gibi oluyor, duruyor yani. Bakın burada önde bir tane direk oluşturmuştuk. Trabzan. Onu da aynı şekilde önden yapıyoruz. Yine bu yanlarda vardı. Bu ortada yaptığımız bölüm. Onların yanlarındaki de arkalarda kalıyor zaten. Bu şekilde.
Arkadanları arkadan, öndenleri önden örüyoruz. İkili trabzan şeklinde. Evet. Burada yine her zaman daha önceki çektiğim videoda gösterdiğim gibi kaydırma tekniği yapıyoruz. Yani ilmek almadan ilmeği ilmeğin içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Kaç sıra örmek istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Bir pandufa 1,5 kadife ip gidiyor arkadaşlar. Ben orada merak edilenlere cevaplayayım bir taraftan. Bebek boy ve 40 no üzeri botlarımız hariç bu ara sayıları hep aynı teknikle yapıyoruz. Sadece toplama bölümlerini 2 veya 3 sıra sonra topluyoruz. Mesela çocuk panduflarında ben ufak sayıları 2 sıra sonra topluyorum. Büyüklerde bazen tabanın delik sayısına göre bu burun kısmı bayağı bir gerilme yapıyorsa 4 sıra sonra topluyorum. Ama bu elimdekini 3 sıra yaptı. Zaten bilek kısmımız 2-3 sıra sonra ortaya çıkmaya başlıyor tamamen. Yine sonuna geldim. Bakın. Burada yine şu karşıdaki iki zincir çektiğimiz yerin tepesine, yani boşluğa ilmek almadan ilmeği ilmeğin içinden geçiriyorum. Burayı ben detaylı göstereyim. Burada iki zincir çektim. Bunu mutlaka her sıra başında yapın arkadaşlar. İki zincir çekin mutlaka.
Bu kısımları biraz hızlı geçiyorum. Bakın. Bir de kısmı oluşmaya başladı. Şu yandan göstereyim. Bu şekilde ne kadar istiyorsanız yapın arkadaşlar. Şuradan sayıyorum ben. Bakın şuradan 1, 2, 3, 4 sıra olmuş. 3 sıra daha öreyim ben. Size o sırada ne kadar yapacaksınız o kadar örün. Sık iğne yapıp üstüne püskül detayını gösterelim. Daha sonra videomuzu bitirelim. Evet, ben 6 sıra ördüm. Bakın şuradan şunları sayıyoruz arkadaşlar. Bu arada kalan bu şekilde yassı yassı olan yerleri sayıyoruz. 1, 2, şuradan göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. Bir sıra sık iğne yapacağız. Daha sonra püskülümüzü koyacağız. Konuşamadım. Ben şurada ipimi bağlamıştım. İpim bittiği için. Bir tane zincir çekeceğiz. Sıramızın sonuna geldik. Hemen şu dibinden bakın bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Her bir boşluğa sık iğne. Bu şekilde. Bakın şuradaki boşluklara yapıyoruz. Her bir boşluğa böyle. Bunu mutlaka yapın. Çünkü püskül yaparken böyle sık iğne yapmazsanız zorlanırsınız ve gevşemeye başlar. Her birinin boşluğuna böyle batıyoruz arkadaşlar.
Sık iğne ile beraber 7 sıra olmuş oluyor. Çok da uzun yapmanıza gerek yok. Uzun yaptığınız zaman püskülünü de uzun koymak zorunda kalıyorsunuz. Bu sefer fazla miktarda ipiniz gitmiş oluyor. Sıramızın sonuna gelmişiz. Buraya da yapabilirsiniz isterseniz ama ben yapmayacağım. Şu şekilde en baştaki sık iğnemize batıp yine ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve artık pandufumuzun iç tarafına doğru çeviriyoruz elimizi. Yani hep bu şekilde dıştan yapıyorduk ki şimdi artık böyle çeviriyoruz. Yine ilmek almadan hemen dibine batıp bir saniye. Bakın. Şu şekilde elinizin genişleyince yapıp tekrar göstereyim. Şu şekilde. Şuradan şöyle çekiyoruz. Ve boyunu ne kadar yapacaksanız o kadar ayarlayabilirsiniz. Çok kısa koymayın, çok da uzun yapmayın. Yine model görünsün. Şu kadar yeterli olacaktır. Ve burayı kilitliyoruz. Yani böyle ilmekle kapatıyoruz. Yine bir yandaki sık iğnenin üzerine batıp bu şekilde. İsterseniz illa elinizi açmanıza gerek yok. Şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela onun boyunu ayarlıyoruz zaten. Hemen böyle buradan geçirip bir önceki yaptığımız püskülle ayarlayabilirsiniz boyunu. Aynı boyda olması için şu şekilde aynı boyda olduğunu görünce kapatabilirsiniz. Yine bir yandakini atlamadan yapın. Çünkü atladığınızda bu aralarda seyreklik olmuş oluyor. Hep bir önceki yaptığınız püsküllerle ayarlayabilirsiniz boyunu. Şu şekilde. İlmeği kapatmadan ayarlayın. Bu şekilde.
Hem tığınızı çıkarmamaya dikkat edin. Hem de ilmeği kapatmadan çekin. İlmeği kapatırken şuraya parmağınızı bastırın. Şu şekilde iki taraftan bastırın. Buradaki ilmeğiniz gevşemesin. Bakın bu şekilde. Yine buraya bastırıyoruz. Bastırmazsak eğer buradaki püskülün boyunu kısaltırız. Çekme yapar. O yüzden oraya bastırıp bu şekilde kilitliyoruz. Yine aynı şekilde. Hep bir önceki yaptığımız püskülün boyuyla denk getirmeye çalışın. İlla hepsini aynı boyda yapmanıza da gerek yok. Biri bir tık daha kısa veya bir tık daha uzun olabilir. Bu şekilde. Şöyle bir taraftan göstereyim. Bakın. Hemen hemen hepsi aynı boyda.
Videoyu kesmeyeceğim. Yani kapatmayacağım. Zaten az kaldı. Bu şekilde boylarını istediğiniz boyda ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi çok uzun yapmamaya çalışın. Çok da kısa olmasın. Evet, sonuna geldim. Şu dibe de bir tane yapalım. Çünkü burada bir tane boşluk kalıyor.
Orada sık iğne yok ama oraya altında bir boşluk var. Oraya yapıyoruz. Şu şekilde. Ve sık iğne yaptığımız yere geldik. Yine kaydırma tekniğiyle sıramızı kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şu şekilde. Zaten ipinin özelliğinden dolayı kendileri kıvrıldı. Bakın çok uzun da değil. Çok da kısa değil. Şimdi bu bilek kısmının biraz toparlanması için tekrar püsküllerimizin üzerine sık iğne yapacağız. İç taraftaydık. Tekrar zincir çektik ve dış tarafa dönüyoruz. Buradaki püsküllerimizin üzerine yaptığımız kilitleme dediğim yere tekrar sık iğne yapıyoruz. Bakın buraya. Bir saniye netleştireyim. Şuraya. Zaten belli oluyor. Üzerlerinde hafif boşluklar var. Böyle sık iğne yapıyoruz. Bu teknik püsküllerimizin daha sağlam olmasına ve bilek kısmımızın birkaç defa giydikten sonra böyle salmamasına sağlıyor. Yani daha toplu duruyor. O yüzden mutlaka yapıyorum ben. Yapmayı da bilirsiniz ama yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde her boşluğa bir sık iğne yapalım. O zaten toparlanmaya başlayacak. Hani daha çok toparlasın falan diye bir öndeki sıraya yapmayın. Bakın her boşluğa bir tane sık iğne yaptım.
Evet, yine sıra sonumuza geldik. Burada yine ilk yaptığımız sık iğnenin üzerine batıp kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi kopartıyoruz. Birazcık uzun koparın. Çünkü biliyorsunuz bu iplerin bu altları böyle sökülme yaptığında kısa kestiğinizde dağılma yapabilir. Evet, ipimizi de saklamayı göstereyim ben size göstermişken. Şu şekilde iç tarafa doğru saklayabilirsiniz. Çok kısa kesmeyin. Çünkü dağılma yapabilir. Ben buradaki yaptığım düğümleme işleminin o arta kalan iplerini de keseceğim. Onları da saklayacağım. Bakın bu şekilde trabzanların arasından geçirip saklayabilirsiniz ipinizi. Çok da aşağı inmeye gerek yok. Bu kadar yeterli. Bunları temizleyeceğim zaten. Evet, bu kadar arkadaşlar. Püskül detayımız ve sık iğnemizi yaptık. Şöyle göstereyim. Başta söylediğim gibi bu burun kısmı bu şekilde bükülme yapıyor. Hiç önemli değil. Ayağınıza giydiğiniz zaman zaten düz duracaktır o. Hatta ben size göstereyim onu. Bak. Yani anlatmaya çalıştığım. Bir saniye. Kamera önümde olduğu için çarparım diye rahat giydiremedim. Bakın. Benim ördüğüm taban 37 numara. Ayak mankenim de öyle. 37 numara standart. Bakın. Burun kısmı düzeldi. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde duruyor ayakta. Bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi önceki çektiğim videomun sonu kesildiği için bu videoyu çektim. İnşallah yararlı olmuştur. Hepinize kolay gelsin diyorum. Bol müşterileriniz olsun. Eğer satarsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diyorum size. Hoşça kalın.